Yeni bir F M kariyerinden bölümünde tekrardan beraberiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi son bölümde transferleri yapmıştık. Son bir forvetimiz gelecek. Oyuncuları yolluyoruz. Şöyle bir Temmuz'da hepsi aramızda olacak. Ee, ve lige başlayacağız artık yavaş yavaş. Süper Lig'e hoş geldin dedik. Bakalım nasıl bir form tutacağız, hep beraber göreceğiz. Çok giden var, çok gelen var. Daha transfere de devam ederiz muhtemelen. Bedirhan Yıldız'a teklif gelmiş. Yani bu adama bu kadar ucuza bir kere alamazsınız. Onu bir geçeceksin. Onu bir geçeceğiniz yani. Ee, bir Temmuz oldu. Oyuncular geldi. Kursa da yolladık. Bakalım. Otomatik seçim dedik. Kadro bu şekilde. Şu Sarger'i de yollasaydık iyiydi ya. Güle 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 Sarger'i yolla gitsin. Bu kadar adam, o kadar takım. İşi yok bizde ya. Kalite yok bir kere. Eramo. Eramo'cum sen de git. Geçen sene iş yaptın ama yeter bu kadar. Yusuf Emre otuz bir yaşındasın. Seni de yollayalım. Çağlayan kalsın. Yunus Mallı. İzleniyor mu? İzleniyorsan git. Yeni transfer, yeni transfer. Yusuf Abdioğlu otuz dört yaşında. Seni de yollayalım. Süper Lig'den istiyorlar bir de. Oğuz Ceylan otuz üç. Emlapa otuz üç. Oğuz Ceylan.
Kovic otuz iki. Amaral otuz iki. Evet. Serbest kalan Michy Batshuayi varmış. Gelir mi? <laughs> Gelmez yani. Nereye geliyor bunlar bize? Balotelli. Balotelli geliyor. Alalım mı bir yıldız forvet? Balotelli'ye gel ya. Balotelli olur. Joshua King. Bu da otuz iki yaşındaymış. Tecrübe gelmiyor. Feghouli. Feghouli de geliyor. Bunlar tecrübe olsun ya. Salih Uçan. Süper Lig'in şeyleri bu. Ömer Toprak antrenör olarak geliyor. <laughs> Balotelli gelirse bak değişik olabilir. Ahmet Hasan Göçen. Esenler Erok'a gitti. Yusuf Abdioğlu'na yüz bin al. Aa. Yunus Mallı gitsin. Eramo. Güle güle Eramo. Salger. Transfer teklifleri. Diğerlerini reddet. Direkt gitsin. Yok, kirala mirala yok. Evet. Devam edelim. Balotelli gelmiyor mu ya? Feghouli geliyor. Ertele bir hafta. İlk Balotelli abi. Balotelli. Kral geliyor kral. Mario Balotelli. Kabul et. Tamam. Abi Kocaeli Spor yıldız transferini yaptı ya. Mario Balotelli ya, daha ne olsun. on iki yabancıda Balotelli, Maki on bir etti zaten. Emre Amaral, Paçink, Connolly, Albert Torres, Eramo güle güle.
Bu adam var. Salger güle güle. Selmani. on üç yabancı olduk. Bir yabancı daha gidecek demek ki. Kim gider, kim gider? Ee, muhtemelen Emlapa mı? Emlapa'yı yollarız ya. otuz üç yaşında zaten. Aynen. Bu şekilde göndeririz. Kral gelmiş bize ya. Daha ne olsun. Şöyle bir hızlı seçim diyelim. Murali altı hafta yok. Şimdi bakıyoruz. Murat. Şu gelen gidenler bir belli olsa da bütçede açık var ya. Birkaç tane oyuncuyu gönderip maaş bütçesini düşürüp oradan boşta iki üç tane daha Türk almak istiyoruz. Yunus Mallı güle güle. Eramo güle güle. Salger güle güle.
Victor Wanyama da iyi olurdu da çok para istiyor. Şimdi başka gelen giden Feghouli'yi iptal edeceğiz. Feghouli gerek yok. Bayağı adam aldık. Bayağı adam da yolladık. Derinliğe baktığımız zaman bir sağ bek kalecimiz var. Sağ bekte Oğuz Ceylan, oo, bir sağ bek almamız lazım ya. Sol bek aldık da sağ bek alamadık. Stoper var. Bir tane defansif orta saha lazım. Bir tane de buraya. Üç tane adam lazım bize şu anda. Ee, maaş bütçesini iyi bir düşürdük. Şöyle gözlemcilik diyelim. Oyuncular diyelim. Mevkimiz santrafor değil, sağ bek olsun. Boşta olsun. Boşta Kapomze. Yani şöyle bir şey var. Boşta olmasa bile buna fark etmez deyip sağ bek ama uyruk Türk. Yabancı alamıyoruz çünkü Zeki Yavru var. Alabileceğimiz şu anda bir tek. Ee, sağ bek yok yani. Bir türlü sağ bek. Defansif orta saha bakalım. Tugay var. Mahmut Tekdemir var. Tecrübe. Mahmut Tekdemir'i alalım abi biz. otuz altı yaşında falan ama yapacak bir şey yok. Öner yirmi bir mi istiyor? on dokuz yap. Tamam. Defansif orta sahaya bir tecrübe ekledik. Mahmut Tekdemir. Ee, bir tane de buraya lazım. Alper Potuk var. Oraya da. Alper Potuk Ghost Tibari midir nedir, burada oynuyor. Alper'e sıfır desek yüz doksan diyecek. elli bin desek şöyle yapsak. Bunu böyle yapsak. Bunu iki yüz elli desek. Geliyor. Alper doksan iki diyor. Şu bütçeyi böyle neyse onu ayırırız ya. Yönetim ayırır onu. Sözleşmeyi de önerdik.
Kadro U on dokuza gel. Burada kim var? Onur Öztranga. Sağ beki tamam işte, bulmaya gerek yok. Fatih Bektaş. Bunu da al. Er, Erçin var. Potansiyellerden. Hilmi Can. Mücahit Çakır. Yağız Gül. Alt, az takıma eklediğimiz oyuncular da böyle. E, bayağı bir topçu oldu. Ama bizim için tabii ki kral nerede? Kral ya. Şu adamı aldım ya buraya, tamammış. Mahmut Tekdemir merhaba. Ee, onu da ekledik. Emlak'a niye gitmedi ya? İsrail'den teklifler var. Gitsin işte. Kiralık mı? Kabul et hadi, kiralık gitsin. Bütçeyi ayarla dedik Alper Potuğ'a. Son transferimiz. Şöyle yaptık. Tamam. Kadro gayet iyi oturdu. Transferleri böylece bitirmiş olduk. bir nokta dört milyon harcadık. yüz otuz beş sattık. İyi bir transfer dönemi geçirdik diyebiliriz. on bire de bu. Tabii ki burası böyle olacak.
İlk maçımız kimle? Bedran'a teklif geliyor sürekli de. Onu kabul edemeyiz. Ee, ilk maç Galatasaray. on altı Ağustos, bir ay sonra. Yani şöyle yapalım. Bu bölümü böyle bitirelim. Bir sonraki bölümde Galatasaray maçıyla serüvene başlayalım arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Önerilerinizi yoruma yazmayı bekliyoruz. Şimdilik hoşça kalın.